Genel yetenek testi on altıncı soru. Büyük bölme işleminin üst tarafında parantez içinde eksi iki çarpı üç eksi parantez içinde eksi sekiz var. Alt tarafında ise eksi üç, eksi iki, artı bir var. Bu işlemin sonucu kaçtır? A şıkkı eksi bir bölü dört, B şıkkı eksi bir bölü iki, C şıkkı bir bölü iki, D şıkkı iki, E şıkkı dört. Sorunun çözümü. Eksi iki çarpı üç eşittir eksi altı olduğu için üst kısımda eksi altı eksi parantez içinde eksi sekiz, kısımda ise eksi beş artı bir var. Bu da eşittir eksi altı artı sekiz bölü eksi dört. Bu da eşit oluyor iki bölü eksi dörde. iki bölü eksi dört de eşittir eksi bir bölü iki. Yani cevap B şıkkı. Hatırlatma. Bir işlemden önce parantez içi, sonra çarpma, sonra bölme, sonra da toplama veya çıkarma yapılır. Ayrıca a eksi parantez içinde eksi a gibi bir ifadede a artı a eşittir iki a şeklinde işlem yapılır.